Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 6 aydır yıkamadığım motorumu yıkayacağım. Motorum gördüğünüz gibi leş gibi. Yağmurdan yağmura su görmüş. Şimdi yaz geldi. Şu üzerindeki işte ekipmanlar var. Bu işte elcik, çiğ tüylü müylü, kışın soğuktan elini çatlamaması, koruması için. Şu etek, motor eteği derler buna, belki başka bir şey deniyordur ama tam bilmiyorum. Bu da yani kışın dizlerini, bacaklarını rüzgardan korumak için. Bunları çıkaracağım, güzel bir temizliğini yapacağım. Motorda bir yaz gelecek. Şu tarafta bir parçası kopuk, onu yapıştıracağım. Şurada bir boyatması var. Onları yapacağız. 100-200 iş. Burada işlerini halledeceğiz işte. Ufak tefek problemler var. Onları çözeceğiz. Güzel de böyle cincik gibi yapacağız. Hadi yıkama videosuna geçelim. Şimdi yıkamadan önce bir şunları sökmemiz lazım. Motora yaz getirelim, nefes alsın. Ama bunlar kışın çok iş görüyor ya. Vallahi kışın elini üşümüyor, ayağını üşümüyor. Eldiven takmak zorunda değilsin. En kralı. Tabii çıkarabilirsin. Zaten artılarıyla da bakmak lazım. Kör nokta aynalarının da var. Tabii kör nokta aynasına çok ihtiyaç olmuyor motorda da. Yine artılar tabii. Kornamız çalışıyor. Bunları da göstereceğiz hepsine. Aa, uğraştırıyor ya. Tamam, bu çıktı. Şöyle atalım. Devam. Şu eteği de sökelim. Etek etek diyorum da ya, bilmiyorum orijinalinde ne diyorlar bunu. Etek, biri öyle bir etek diye duydum. Öyle kaldı gitti. Şimdi yarın öbür gün kış geldiğinde takmaya kalksam ben bunları beceremem de. Sökmesi basit, nereye takmışlar oradan söküyorsun. Artık takarken de bir anlayan bilen birini bulacağız. Söktüğünü takmak işte.
Bu da tamam. Bunları da ayrı yıkayacağım. Motorumuz gördüğünüz gibi biraz hasar kayıtlı, biraz macunlu. Macunsuz. Böyle macunsuz bir şey inan ısınamıyorum ya. Macun olacak. Böyle orijinal bir şey. Şimdi motor dediğin illaki düşecek. Ben motor kazası da yaptım zamanında birkaç kere. Ben şuraya şimdi macunsuz olsa düştü mü orijinalliği bozuldu. Hadi uykudu bitti yani senin için. Ama buraları şöyle düştüğünde de hiç acımıyorsun yani. Hiç gözünde olmuyor kaza yaparken. Şuraları falan tutturulmuş, uydurulmuş. Bunun bir önemi yok benim için ya. Her arabada hani söylediğim gibi hani diyorum ya arabanın tavanı macunu şu bu falan yürüyeni güzel olsun. Biraz da şöyle insanlarda da hani bir makyaj olayı var ya. Bunun da hani mesela çiçek gibi olanı da vardır ama belki motor yürüyeni o kadar da düzgün kullanılmamıştır, bakım yapılmamıştır. Önemli olan iç güzellik. Her şey insan içinde, araba içinde, motor içinde. Benim düşünce yapım bunun üzerine iç güzellik önemli olacak. Tamam, yürüyeni güzel olacak, insanın içi güzel olacak, motorun içi güzel olacak. Yürüyeni yürütmedikten sonra istediğin kadar orijinal olsun. Ama yürüyen çok güzel maşallah. Her aldığım aracın yürüyenine önem veririm. Motorun da arabanın da yürüyene güzel olduktan sonra gerisi hallolur. Hallolmayacak şeyler yoktur. Bunlar hallolur. Şimdi bakın bir boyam var. Siyah getirmedim. Beyaz getirdik sadece. Şuraları halledeceğim. Bir de yıkayacağız. Göreceksiniz çiçek gibi olacak burada. Şimdi motorumuz dedik de hiç bahsetmedik. Bilen arkadaşlara illaki olacaktır da bilmeyenler için söyleyeyim. Bu 250'lik X-Max, eski kasa X-Max ABS'siz. Benim geçen sene bir tane Honda PCX'im vardı. Böyle ben nasıl diyeyim yazlık bir motorcuyum. Şimdi Mart, Nisan gibi alırım. Nisan gibi alırım motoru. Eylül'e kadar binerim, Eylül satarım, Eylül, maksimum Ekim. Daha tatlı su motorcusu derler onlar için. Motoru da tanıtayım biraz. Motor 250 cc. İşte bilmem kaç beygir, bilmem kaç hızında onları bilmiyorum. Güzel maxi scooter diye geçer. Vitessizdir bunlar. Kullanım 10 numaradır şehir içi. Ama şu arkada bir tane bunları Sisibar diyorlar. Çok garip bir ismi var. Niye öyle diyorlar bilmiyorum ama şu selesi geniş olduğu için çok çok rahattır yani böyle motorların Mercedes'i derler bunlara. Motosikletlere. Geçen seneki motorun da bunun bir küçüğüydü. 150'likti o. Biraz küçük kalıyordu altıma. Bir de bundan daha pahalı yani. Şimdi baktım geçen sene sattım motoru. Yaklaşık 8500 TL'ye sattım. Sattığım arkadaşla da görüştüm, hatta motoru geri alayım dedim. Bana 11.500 TL para istedi bana. Sen almazsan ben 11.500 TL de ilana koyacağım dedi. Dedim iyi baba sen bilirsin.
Tesadüf böyle gezerken ben de bir X-Max alacağım. X-Max'ten ne kadarmış falan filan bakarken bir geldi. İşte abi ufak tefek sorunları var dedi. Dedim hiç problem yok. Adam öyle bir anlatıyor ki motoru şöyle böyle. Ben dedim motor herhalde hani bitik ölü. Üzerinde bir şey yok diyor. Motorun kaportasında şu var, burasında bu var. Adamla buluştuk. Ben bir tur attım. Tamam alıyorum dedim. Adam hala şurasını gösteriyor. Bak şurasında vida varmış. Şurası kırıkmış. Ama bunların ne önemi var? Yani bu motorun gidişi çiçek gibi 10 numara. Ve bu motorun ben 7,5 liraya aldım ama motorun piyasası yaklaşık 12.000 13.000 lira. Yani çiçek gibileri 15'ten de var. Hani 10-11 liralardan başlıyor yaklaşık olarak. 7,5 liradan fazla fazla fiyatı düşmüş. Honda alamadığım parayı Yamaha almışım. Daha üstün bir motor. Yani kafama yattı aldım. Ve çok çok memnunum. Kral motorun kralı kralı. Bak şurada da şöyle bir şey var, göstereyim. Bir plastik parça var. Şurayı sıkıştırıyorum. Öyle duruyor. Yani hallolmayacak bir şey değil diyorum. Sahibine göre duran depo kapağı. Burada benzin depomuz var. Bu önemli değil mesela. Adam bunları eksiklerini anlatıyor. Şuraya bir tane plastik sıkıştırıyorum. Tamam baba, çiçek orijinal gibi oldu kilidi. Bak şurada da şey var. Şunu da göstereyim. Torpidomuz da var. Torpidomuz anahtarla açılıyor, kilitleniyor. Bak USB şarjımız var. Şu çok önemli bir şey. Şurada diğer çakar sis lambamızın kumanda kısmı var. Buralara ıvır zıvır telefon, cüzdan müzdan da konur. Yani motorların Mercedes'i diyorum da öyle hani yanlış anlamayın. Hem konfor bakımından hem donanım bakımından. Tabii artı kısmı da biraz Mercedes gibi tuzlu aynı şekilde. Mesela ben bunu aldım, ağır bakımları vardı. Ağır bakım kayış. Lan ben kayış 350-400 TL para. 350-400 TL'den başlıyor kalite kalite. Ulan ben hiç bu arabanın kayışına daha 400 lira para vermemişim. Adam ben 400 lira bir zinciri, yine zinciri değiştiriyorum. 400 lira sadece kayış parası. Lan bir tane kayış bu kauçuk. Ama dedim buna canımızı emanet ediyoruz. En kralı olsun. Tabii 200 liraya da kayış var, 400 liraya da var, 500 liraya da var. 500 liralık kayış aldım. Yaklaşık 1000 liralık ağır bakımını yaptırdım. Ön arka balatalar değişti, kayışı değişti, varyatörü değişti, baskı balatası değişti. Bir 1200 lira falan sadece parçaya verdim. İşçilikle bir 200 lira para verdim. Bir 500 lira bir ağır bakımı yaptım. Para geldi 9000 lira. Hani alacağım 11 bin 12 binden başlıyor dedim. Aynı paraya gelecek dersiniz ama 11 bin 12 bindeki motorlar masrafsız değil yani. En azından bunu ne yaptığını biliyorsun, kafan rahat. Orijinal parçayı kullanmışsın. Şimdi ben buna yaz sonuna kadar bineceğim kafam rahat bir şekilde. Şurada bir parça var. Geçen gün şu düştü. Şunu bir çıkarayım da yapıştıralım. Ondan sonra bir de bitireceğiz inşallah motorumuzu. Şu parça var. Bundan önce güzel bir çalışma yapmış arkadaş burada. Bir bant yapıştırmış, üstüne yapıştırıcı dökmüş falan filan.
Aynen şöyle modeli karşılığı gibi. Bunu bir yapıştıralım, bir çekelim bakalım. Şimdi bunu daha önce yapıştıran arkadaşlar bu parçanın başına bir iş daha gelmiş, yapıştırmış. Çift taraflı bant atmış, üstüne Japon atmış, üstüne uhu atmış, her şeyi kullanmış. Hiç malzemeden kaçmamış. Ama tabii bunları temizlemeden geri yapıştırmak olmaz. Daha güzel bir şey çalışma yapacağız. Bunlar hepsini denemiş herhalde tek tek. En son hangisinden sonuç aldıysa. Çift taraflı bant. Yani her şansını denemiş adam ya. Bunu bir temizleyelim. Tekrar yapıştıralım. Bu sıktığım soğutucu sprey bunu direkt donduruyor. Güzel bir şekilde yapışmasını sağlıyor. Balata spreyle aynı görev ya, soğutucu sprey işte. Ama çok bir özelliği yok. 15 TL'ye aldık. Bunda da var ya kaç tane arabayı yapıştırmışımdır yani. Çok bereketli bir şey maşallah. Normal Japon alıyoruz 5 liraya. Donuyor gidiyor. Eline meline yapışıyor. Çok gıcık bir şey Japon. Daha da almam. Bunun dışında. Taş gibi oldu şimdi. Bunu bir de güzel yıkayacağız şimdi. Şimdi bir temizlik kısmına başlayalım. Ha bu güzel de bir altı var ha. Şunu göstereyim. Şu anahtarı ters çevirince altı açılıyor. Altı da bagaj bunun. Ve göl gibi yani kartal bagajı gibi diyeyim ben size. Doblo bagajı gibi. Şöyle temizlik malzemelerimiz var. Olmazsa olmaz aspirinimiz. Bir şöyle küçük bir lotus boyamız var. Lan bu da biraz akmış. Neyse hallolmayacak şey değil, halledeceğiz. Ve şu en önemlisi şu güzel fırça, tuvalet fırçası mı, bulaşık fırçası mı ne bu artık. Şunda var ya böyle her şey çıkıyor mu? Arabalarda falan da çok kullanıyorum bunu. Güzel bir detaylı yapacağız artık şu aspirinle beraber. Şimdi şu boyanın kapağı biraz aralık kalmış, hafif akmış. Bezlere falan da ulaşmış. Çok bir ziyan yok da. Buna önlem için bir tane şişe buldum. Şunu keseriz, içine koyarız. Hallolmuş olur. Hallolmayacak bir şey yok diyoruz. Halletmiş olalım. Şimdi arkadaşlar bir tabii 6 aydır yıkanmıyor motor şaka bir yana. Güzel bir oturmuş kiri var. Aspirinle bir fırçalayacağız, mırçalayacağız, oturmuş kiri bir çıkaralım. Normal fırçayla yapmadan önce bir detaylı olmuş olsun. Abi bu arada şunu da unuttum bak. Motor aldığımda egzozu kaçırıyordu. Şurası parça alınacak dedi. Kimisi komple egzoz al dedi. Kimisi bilmem ne dedi dedim. Biraz evvel bahsettiğim gibi motorun parçasına uygun değil. Komple egzoza 500, 600, 700 lira paralar istiyorlar çıkmalarına. 0.500 falan.
Ya düşündüm ne yaparız ne yaparız. Bir tane güzel de bir ustam var motorcu. Geldi dedi ki oraya dedi kanka bir alüminyum folyo saralım. Bakalım tutarsa tutar, tutmazsa kaynak yaparız. Şuraya bir çek arkadaşım. Gittik boğazına alüminyum folyo sardık, oturtturduk. Canavar gibi gidiyor. Bir aydır falan böyle kullanıyorum aşağı yukarı. Bu pratik çözüm bana göre. Hallolmayacak şey değil. Dedik yani 100-200 hallolur. Ya şu alüminyum folyo kaç para arkadaşlar? 4 liraya mı 5 liraya mı komple şeyini aldım. Bir parça sardık bitti gitti. Şimdi bir güzel aspirini vuralım şöyle bir kirini kaldırsın. Aspirini de Ali sever. Buradan Ali'ye de selam olsun. Tam Ali'nin malzemesi. Araba hani yıkayan mıkayan böyle detaylı temizlik yapan herkes bunlardan kullanır. Yıkamacıya gidiyorsun motor yıkatmaya. Bir gün arabayı götürdüm. Adam bir şey sıkıyor böyle, bunu şeyini kaldırmış aspirin yazısını. Abi diyor benimki özel ilaç diyor, bilmem kilosu kaç para. Ulan BİM'den aldı kaç lira? 4-5 liralık aspirin işte. Beni şey yapıyor yani. Özel ilaçla yıkıyoruz motoru. Bizim insanımız böyle konularda şey biraz söylemiyor.